Şöyle bir yukarıya bakıyorum. Göz gezdiriyorum. Üç kişiler.
Aldım sonuncuyu abi.
Hiçbir şey yok.
Onu kalibre zehirliyle girmiş adam ya.
Şu MK'nın üstünde ne var usta? Bakabiliyor musun benim çanta? Verse bir
8x şöyle yapılabilir ya. 8, evet 8x almayacağım ya. Gidiyorum. Cihat 8x var o MK'da. Uzun hızlı şarjör falan var.
koşuyorsun usta tünele doğru.
Bunun bomba atanına niye bakmadınız ki?
Beyler arabalar burada, sıkıntı var.
Vallahi bu sefer hiç unuttum. Burada önümde.
O adamlar çatışıyor.
Önümde.
Gel. Geliyorum, az kaldı.
Baydım.
Ve gideriz beraber geliriz işte. Kafana göre aç.
Açtım buradan içelim.
2.
Oo, Gold var.
Evet.
Severim.
Oo, gold bar. Ben de severim.
Bir de şablon aldım şimdi.
Burada bir kutu kaldı. Kim açmadıysa açsın.
Dayı çelik cephesi SKS almak isteyen varsa.
Getir onu getir.
Dur alıver.
Üstad
Düzeldi mi? Şu an düzgün değil mi?
Bakan aynen görürüm.
Turko Escobar. Yukarıdaki markete baktık mı biz ya? Dur ona bakayım. Kaç altın külçe var sizde?
Bir tane Gülçe, bir tane şablon var bende.
Aynen usta.
Bende hiç yok.
Ben
Oo, headshot.
Oh, fuck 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 fuck.
Şablon çıktı bundan abi.
Kaç açtın? Kaç attın? Dur bakacağım.
Yani 9 attık lan usta.
<laughs>
9.
Kaç?
9 ne?
Ben 80 attım.
80 atmış.
<laughs>
Geçmiş olsun.
Hiç vurmadan hepsini ben aldım. Kubizi'yi alamadım bir tek.
Geçmiş olsun. Onu da ben alayım bırak da. <laughs>
4 seviyeyle.
Ne atacağım yere şimdi? Şunu atayım. 4 seviye 7'yi alsam mı acaba? Alayım ya. Para para da.
Almıyorsanız yer var, ben alırım.
Para para.
Hepsi mavi, hadi gidelim. Mermi sıktık boşa.
Belki 3x çıkar la. Dur bakayım. Hı.
Günleri, ayları. Ama bizde fişek de yok. Aslında biz Riverside'den çıkaktık. <laughs> Boşuna koşturduk. Geri gideceğiz şimdi. Okulda adam var. Okulda adam var.
Adam var usta, var var.
Okulda adam var var.
Bayılttım dayı tependekini.
Oynuyorum ben.
Bayılttım da. Kapı çıkışında biri var dayı, sandıkların arasında.
Sağ sol.
Hemen o kutu var ya, sandık kutusu açılan.
Çıktı mı önünde kanka.
Ulan bot kurtardı herifi be.
Lan lan pingim pingim çık.
Otoyu bota çekti ama bir canı var.
Molotof attım oraya.
Kadı bir çekil bir saniye.
Gel lan.
Durun geliyorum bekle.
Girdim ben abi, gelin siz.
Ha? Geldim.
Oo.
Birini baydım.
Hayır.
Birini baydım dayı, dur. Şurada tankerin arkasında bir daha var usta.
Hayır. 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 Hayır.
Toplu tecavüz gibi bir şey oldu.
Baygınım ben dayı.
Aa!
Ya.
Haksızlık bu.
Usta baygınım ben.
Geldim geldim kanka, farkındayım ben. Ben biraz troll yaptım, kusura bakma. <laughs>
Doğru usta.
Hala adam var ama.
Biliyorum biliyorum. <laughs> Bak orada tek gözlü kobram kaskım var ha.
Usta ben
Onu vallahi öperim. Geri ver Kadir.
Onu almam, onu almam.
<laughs>
Onu almam.
Vallahi iyi. Direkt geldim, koştum, girdim. Aha yumruklayım. Hayır. Düştüm. Adam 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 Adam. Adam.
Marked a location.
Gördüm gördüm. Kaçıyor. Kanka kaçıyor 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 kaçıyor.
Dur bir.
Cihat.
Ne tarafa kaçıyor? Bana mı geliyor?
Dayı şu tarafa kaçıyor.
Watch out!
Aa, şey aynen.
Çıktım. Çıktım çıktım.
Duvarda da olabilir.
Dur bir ya.
Gel buraya, acımayacak gel.
Göremiyorum ki şu an bir yerden çıkıp sıksa.
Dayı kulübenin orada olabilir. Fazla kaçmış olabilir.
Ben burada ayak sesleri var.
Geliyorum dayı ben o tarafa. O tarafa kaçmış olabilir mi?
Göremiyorum ama birisi ayak sesi var vallahi.
Bu adam bu tarafa gelmemiş. Bu tarafa gelse botlar sıkar. Cihat ya senin o tarafa gitti ya da okula girdi. Can bas.
Değil mi?
Kalktı.
Orada mı?
Ananı satayım. Gel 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 gel.
Dur dur.
Bak kulübeye doğru bak.
Gelecek.
Öldü ya.
Öldü.
Gel gel.
Aa, aa.
Çok vurduydum ona be.
Nasıl öldü? Kendi şeyine mi öldü o salak?
Hayır be. Yanıcı mermi sıktım herife.
<laughs>
Yanarak öldü. İçeride loot abi. Bu ne aman abi ya. Abi yukarıda malzemeler var ha benim.
Hmm.
Loot'ta.
Bunda ne varmış? Ah, bunda MK var.
Oğlum kanka. Geliyorum. Adam da zehirli. Adam da iyi. Adam da zehirli sıkıyor. Bot sıkmıyor.
Şunu sağlayalım hemen. Neyse.
Geliyorum bir saniye.
Bir dakika, AVM üstüm varmış onda da. Bunda ne var aga?
Bana lazım değil usta.
Dur. Sağlayalım aga.
Al dayı sen şunu.
Yuvarla aga. Yuvarla yuvarla. Sırt çantası aldım. Yuvarla. Başlık 5 aldım. Ya Allah'ına ben. Al bir kere de dur. Al bir kere dur. Al bir kere dur. Ne olur hadi. Alamadım.
Kanka toplamayı direkt kapatacaksın ya.
5 seviye yelek var dayı.
Hmm. Hmm.
Ben o astarlıyı ben attım ya. Bir tek onu alacağım zaten. Başka almayacağım. Diğerlerini almıyorum.
Dayı şurada şurada bu.
Yok yok şurada.
Marked an enemy's death crate.
Ha şu Cihat'taki. Cihat o benim Cihat. Başlığı istiyorsun o benim kanka. Onu sal onu da içeride aldım ben.
Al hadi al, al hadi al.
Öyle bir şey yok.
Tamam. <laughs> Nasıl çaldım ama hiç acımadım.
<laughs> Dur. Dedim ya loot'ta değil diye.
Şurada bir kaskım var galiba.
Burada bunlara hayvan gibi rushladık gibi oldu sanki ya.
Nasıl hayvan gibi?
Adamlara girdik kanka bu o zaman.
Ben çok klas girdim ya hiç.
Soldan gelen nasıl bomba atar içinde patladı herifin.
Hmm.
<laughs>
Yazık oldu ya vallahi.
Yazık oldu çocuklara ya.
Vallahi.
Hmm. Şunu atalım abi.
Hepsini her şeyi alacağım şimdi bak iyi seyret. Bana da ver, bana da ver.
<laughs> Eyüp Sami GNS. Ben nasıl çıkacağım buradan? Çıkarım ben aga. <laughs> Seni de geri sokayım mı içeri?
Ben AFK kalmıştım arkadaş. Sen niye böyle yaptın şimdi?
Gel gel bir şey gelmedi herhalde bana.
<laughs> Öyle bir şey yok.
<laughs>
Beni oraya kitlemeye çalıştın sen.
Dur mermim yokmuş ya. 3 mermiyle acaba adam çıksa vurabilir miyim?
Var var, bende 200 tane yakın mermi var. 45'te Grozo'da var.
Hadi gidelim.
25'te şeyde.
Bende 3 mermim var.
MK'da adamın
3 mermi atayım.
silahların içinde alırsaydım.
Zaten benim her şeyim sıfır.
Şöyle yapsam. Oo. 195 mermi.
1,5 milyon kar. Ulan o kadar adam vurdum.
1 4.